Merhaba arkadaşlar. Ben 4D sınıfından Adem Efe Yıldız. Bugün sizlerle beraber hediye masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pireler berber, develer tellal iken ben beşiğini tıngır mıngır sallarken uzak diyarların birinde bir padişah ve kızı yaşarmış. Padişahın kızını aynı gece 3 kişi istemeye gelmiş. Ama hiçbiri padişaha bunu söyleyememiş. Padişahın kızını istemeye gelenler birbirlerinin kalkıp gitmesini beklemişler ki açılabilsinler. Epey zaman geçmiş ve içlerinden biri bunların gideceği yok. En iyisi ben açılayım diye düşünmüş ve demiş ki: Padişahım sağ olsun, Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğluma istiyorum demiş. Bu sefer öteki de Allah razı olsun, ben de kızınızı istemeye geldim demiş. Öteki de demiş ki ben de oğlum için kızınıza talip geldim. Bunları duyan padişah şöyle demiş: Hangisinizin oğlu iyi hediye getirirse kızımı ona veririm. Bunların oğulları sabahtan kalkıp yola düşmüşler. Üç yer yol ayrımına düşmüşler ve demişler ki hepimiz ayrı ayrı yerlere gidelim. Bunlar ayrı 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 yerlere gitmişler. Biri bir yere varmış ki bir adam bağırıyor. Hünerli at, hünerli at. Nedir atın hüneri diye sormuş. Ata binersiniz, nereye gitmek istiyorsanız oraya götürür. Bundan iyi hediye olmaz demiş ve almış. Diğer gezerken o da bağıran başka bir adam rastlamış. Adam hünerli ayna, hünerli ayna diye bağırıyormuş. Nedir hüneri diye sormuş. Dünyanın neresinden bir şeyi niyet edip görmek istersen oraya gösterir demiş. O da onu almış. Öteki de bakmış ki başka bir adam daha. Adam ecele elma, ecele elma. Nedir bunun hüneri? Ölüm döşeğinde yatan birine yedirirsen iyileşir demiş. O da onu almış. Ayrılırken falan günü falan yerde buluşacağız diyerek anlaşmışlar. Gelip orada buluşmuşlar. Birbirlerine hünerlerini sormuşlar. Senin hünerin nedir? Benim hünerim aynadır. Kim görmek istersem Onu gösterir. Senin nedir? Benim de elmadır. Ölüm döşeğinde yatan hastanın boğazına elmanın suyunu damlattın mı iyileşir. Demişler ki aynaya bakalım, padişahın kızı ne durumda öğrenelim. Aynaya bakmışlar ki padişahın kızı can çekişiyor. Hemen ata binmişler ve gitmişler onun yanına. Elmayı vermişler. Ondan sonra onunla tartışmışlar. Benim atım olmasaydı neyle giderdik? Padişahın kızının durumunu nasıl öğrendik benim aynam olmasaydı? Benim elmam olmasa bir kere padişahın kızı ölürdü. Padişaha sormuşlar. Kız kimindir? Ayna hala ayna. At hala at. Ama elma kesilip biçilmiş. O yüzden kız elmanın sahibinindir. Zaten gönlü de ondaymış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.